Yaş problemleriyle ilgili bir ders yapalım. Birinci sorumuz. İki çocuğun yaşları A ile B, baba ve annenin yaşları ise sırasıyla A B ve B A şeklinde verilmiş bize. Babanın yaşı annenin yaşından çocukların yaşları toplamı kadar büyükse baba anneden kaç yaş daha büyüktür ona bakalım. Baba yazdım. Anne yazalım. Çocuklar. Bunları bu şekilde yazalım. Babanın yaşı A B, annenin yaşı B A, çocukların yaşı A artı B. Babanın yaşı annenin yaşından ne kadar büyüktür? Çocukların yaşlarının toplamı kadar. A artı B kadar. A B sayımıza bakalım. A B on A artı B şeklinde yazılır. Eksi B A sayımız on B artı A şeklinde yazılabilir. Eşittir A artı B olur. Parantezlerden kurtulalım. on A artı B eksi on B eksi A eşittir A artı B olur. dokuz A eksi dokuz B eşittir A artı B olur. Burada A'ları bir tarafa alalım. B'leri de bir tarafa alalım. Sol tarafa işaret değiştirerek getirdiğim zaman sekiz A. Burayı da sağ tarafa işaret değiştirerek götürelim. on B elde ederiz. Her tarafı ikiye bölelim. dört A eşittir beş B elde ederiz. Eşitliğimiz dört A eşittir beş B şeklindedir. Öyleyse A ve B'yi hemen kısa bir şekilde bulabilirim. A'nın değeri beştir. B'nin değeri de dörttür. Baba A B şeklindeydi. A B ne olur? beş, dört, elli dört olur. Anne B A olarak bize verilmişti. Tam tersi kırk beş olur. Babanın yaşının annenin yaşından ne kadar büyük olduğunu bulabilmemiz için elli dörtten kırk beşi çıkarıyoruz. dokuz bu problem için doğru cevaptır. İkinci sorumuz Ali otuz yaşındadır. Ali kardeşinin bugünkü yaşındayken kardeşi bugünkü yaşın üç bölü dördü yaştaydı. Buna göre Ali'nin kardeşinin bugünkü yaşı kaçtır? Hemen Ali diyelim, kardeşi diyelim. Kardeşi. Ali otuz yaşında, kardeşi X yaşında olsun. Şimdi Ali kardeşinin bugünkü yaşına gelecek. Öyleyse azalacak. Buraya eksi diyelim. Kardeşi X olduğu için biz X'i buraya yazıyoruz. Ne kadar olması gerekiyor? üç bölü dört x'i kadar. üç bölü dört. Buraya da x yazalım. O zaman burayı da eksiltiyoruz. Şimdi sorumuzu çözebilirim. otuz eksi x, otuz eksi x eşittir x eksi üç x bölü dört yazalım. otuz eksi x eşittir dört x eksi üç x bölü dört olur. İçler dışlar çarpımı yapalım. yüz yirmi eksi dört x eşittir. dört x'ten üç x çıkardık. X kalır. yüz yirmi eşittir. Buradan beş x elde ederiz. Her tarafı beşe bölelim. yirmi dört eşittir x olur. Ali otuz yaşında, kardeşi yirmi dört yaşında olur. Baba ile iki yıl arayla doğmuş üç çocuğun yaşları toplamı elli ikidir. iki yıl sonra çocukların yaşları toplamının babanın yaşına oranı bir bölü üç olduğuna göre babanın bugünkü yaşı nedir? Baba diyelim. Baba üç tane çocuğu var. üç çocuk diyelim. Şimdi babaya B harfi diyelim. Çocuklarımız ikişer yıl arayla doğdukları için birinci çocuğumuza X diyelim. Daha sonraki çocuğumuz X artı iki olur. Daha sonraki X artı dört olur. Bunların hepsinin toplamı ne kadar olması gerekiyor? elli iki olması gerekiyor. Şimdi iki yıl sonra, iki yıl sonra, iki yıl sonra bunların her birine iki ilave etmemiz gerekiyor. Baba artı iki, X artı iki artı X artı dört artı X artı altı yazmamız gerekiyor. Oranımız nedir? iki yıl sonra çocukların yaşlarının babanın yaşına oranı bir bölü üçtür. Öyleyse sorumuzu hemen yan tarafa alalım. Burada x, iki x, üç x, üç x, iki, dört, altıyı topladık. Artı on iki olur. Öyleyse üç x artı on iki bölü baba artı iki. Ne olmasını istiyoruz? bir bölü üç olmasını istiyoruz. İçler dışlar çarpımı yapalım. dokuz x artı otuz altı eşittir baba artı iki olur. ikiyi sol tarafa alalım. dokuz x artı otuz dört eşittir baba olmuş olur. Şimdi baba buradaydı. Biz babayı getirip burada yerine yazalım. Burada ne var? X, üç x artı altı yazabilirim. Babanın yerine dokuz x artı otuz dört yazdım. Artı üç x artı altı eşittir. Toplam ne kadar olacaktı? elli iki olacak. dokuz, üç daha on iki x yapar. Buradan elli iki yazdım. otuz dört, altı daha kırk yapar. Eşitin sol tarafını alalım. İşaret değiştirelim. Buraya kırk yazalım. on iki x eşittir on iki olur. X eşittir bir olur. Bize neyi sormuş? Babanın bugünkü yaşı. Baba buradaydı. Babayı şuraya alalım. Baba dokuz çarpı bir artı otuz dört olur. Dolayısıyla dokuz ile biri çarptım dokuz. otuz dört ile topladığım zaman babanın bugünkü yaşı kırk üç olur. Şimdi babanın bugünkü yaşı kırk üç. Çocuklara bakalım.
Babaya kırk üç verdik. kırk üç verdik. Çocuk x birdi. üç kere bir üç. Buradan dokuz elde ederiz. kırk üç dokuzda elli iki. Yaptığımız işlem doğrudur. Böylelikle de kontrol etmiş olduk. Ali'nin yaşının Veli'nin yaşına oranı iki bölü üçtür. Ali'nin yaşı Ali bölü Veli diyelim. Oranımız nasıl verilmiş? iki bölü üç. Öyleyse ben iki x bölü üç x yazayım. beş yıl sonra beş yıl sonra iki x artı beş üç x artı beş olur. Bu oran ne olmuş? üç bölü dört olmuş. üç bölü dört olmuş. Biz hemen buradan bir içler dışlar çarpımı yapalım. sekiz x artı yirmi eşittir dokuz x artı on beş olur. sekiz x'i sol tarafa alalım. Buradan x kalır. on beşi sekiz x'i sağ tarafa alalım. on beşi sol tarafa alalım. Buradan beş olur. X beştir. Bize neyi sormuş? Ali ile Veli'nin bugünkü yaşları toplamı ne kadardır? Ali iki x. iki çarpı beş eşittir on olur. Veli üç x'li üç çarpı beş eşittir on beş olur. Bizden istenen Ali ile Veli'nin yaşlarının toplamı yirmi beş olur. Üç kardeşten ortanca kardeşin yaşı büyük kardeşin yaşının yarısından bir fazla, küçük kardeşin yaşı ise ortanca kardeşin yaşının bir bölü üçü kadardır. Kardeşlerin yaşları toplamı kırk sekiz olduğuna göre küçük kardeşin küçük kardeşin yaşı ne kadardır? Şimdi bu problemi çözebilmek için birinci, ikinci ve üçüncü kardeşleri sırayla yazalım. bir yazdım, iki yazdım ve buraya da üç yazalım. Şimdi büyük kardeş üzerinden gidelim. Büyük kardeşe x diyelim. Büyük kardeşin yaşının yarısından bir fazla. Ortanca kardeş x bölü iki, büyük kardeşin yaşının yarısından bir fazla artı bir olur. Küçük kardeşin yaşı ise ortanca kardeşin yaşının bir bölü üçü kadardır. Ortanca kardeşin yaşı bu. X bölü iki artı bir bölü üç yazabilirim. Kardeşlerin yaşları toplamı kırk sekiz olarak bize verilmiş. Demek ki artı artı eşittir kırk sekiz yazmam gerekiyor. Şimdi burada bir işlemlerimizi yapalım. X artı x artı iki bölü iki artı x artı iki bölü ters çevirip çarptığım zaman buradan altı elde ederiz. Eşittir kırk sekiz olur. Paydalarımızı eşitleyelim. altı, üç ve bir dedik.
altı ile x'i çarptık. altı x artı üç ile x artı ikiyi çarpıyorum. altı x, üç x, üç x artı altı olur. Artı bir ile x artı iki çarpalım. X artı iki bölü altı eşittir kırk sekiz olur. altı x, dokuz x, on x gelecek. Buradan on x, altı iki de sekiz yapar. Artı sekiz eşittir. altı ile kırk sekizi çarpalım. altı ile elliyi çarptığım zaman üç yüz yapardı. on iki çıkaralım. iki yüz seksen sekiz olur. iki yüz seksen sekiz olur. on x eşittir iki yüz seksen olur. Her tarafı ona bölelim. X eşittir yirmi sekiz olur. yirmi sekiz kimdi? Birinci kardeşimiz. Bir numaralı kardeşimiz yirmi sekiz. iki numaralı ne olur? iki numaralı birincinin yarısından bir fazla. yirmi sekizi ikiye böldük on dört. bir ilave ettik on beş olur. Üçüncü kardeşimiz neydi? İkincisinin, ikinci kardeşin bir bölü üçü kadar, yani burada da beş diyebiliriz. Şimdi bu üç kardeşimizi toplayalım. beş, on beş daha yirmi, yirmi sekiz daha kırk sekiz. Öyleyse bizden istenen küçük kardeşin yaşı beş olur. altmış üç yaşındaki bir babanın üç çocuğundan ikisi ikizdir. Şimdi baba diyelim. Baba, bu ikizler tehlikeli sorular. Hemen ikizler diyelim. Babanın yaşı altmış üç. İkizlere de biz x artı x diyelim. İkizler diğer çocuktan on iki yaş daha küçüktür. Diğer çocuk diyelim. Diğer çocuk bu ikizlerin her birinde ne kadar büyüktür? X artı on iki olur. Çocukların yaşları toplamı babanın yaşına eşit ise ikizler kaç yaşında olur? Şimdi buradaki çocukların yaşlarının toplamı ne olması gerekiyor? altmış üç olması gerekiyor. Öyleyse toplayalım. X, iki x, üç x artı on iki, üç x artı on iki eşittir altmış üç olur. üç x eşittir altmış üç eksi on iki olur. üç x eşittir elli bir gelecek. X eşittir on yedi olur. Babanın yaşına eşitse diyor, ikizler kaç yaşında olur? Evet, ikizlerin her biri on yedi yaşında olur. Şimdi bakalım. İkizlere on yedi dedik. on yedi artı ikinci ikizimiz on yedi, on iki daha yirmi dokuz olur. Topladığım zaman altmış üçü vermesi gerekiyor. otuz dört, altmış dört olur. bir çıkaralım altmış üç. Evet, problem için doğru olan cevap on yedidir.
Bir adamın yaşı iki basamaklı A B sayısıdır. yirmi yedi yıl sonraki yaşı beşin bir katı olan B A sayısı olduğuna göre B A kaçtır? Şimdi burada B A sayısı üzerinden sorumuzu çözmeye çalışalım. B A dediği için burada da beşin bir katı olacak diyor. beşin katı, yani A için konuşmamız gerekiyor. beşin katları nelerdir? beşin bir tane katı sıfırdır. Bir diğer katı beştir. Sıfırıncı katı ve birinci katı. Şimdi B A eksi A B ne olmasını istiyoruz? yirmi yedi yıl sonra eşittir yirmi yedi. B A ve A B'yi açalım. Buradan on B artı A eksi on A artı B yazabilirim. Eşittir yirmi yedi olur. Parantezlerden kurtulalım. on B artı A eksi on A eksi B eşittir yirmi yedi olur. dokuz tane B, dokuz tane de A kalır. dokuz parantezini alalım. B eksi A eşittir yirmi yedi. Öyleyse B eksi A eşittir üç olur. Şimdi B eksi A eşittir üç. B eksi A eşittir üç yazalım. Sorumuzu düzenleyelim. Şimdi A'nın bir tane değeri sıfır olacaktı. Bir tane değeri de beş olacaktı. B eksi sıfır farkımız ne olacak? üç. Benzer şekilde B eksi beş farkımız üç olacak. Şimdi biz burada A'yı sıfır alamayız. Çünkü A'yı niye sıfır alamayız? A B sayısından bahsediyor. Ee, onlar basamağı sıfır olduğu zaman o zaman bu iki basamaklı bir sayı olmaz. Yani A B sayısı burada A yerine bir sıfır yazamayız. Dolayısıyla ben burayı alamıyorum. Buraya bir çözümsüzlük yazalım. B buradan kaç gelecek? B buradan sekiz gelir. Öyleyse A B sayımız elli sekiz olur. A'yı beş aldık. B sekiz oldu. Bizden istenen B A sayısı A B sayısının tam tersidir. Bu da seksen beş olur. Sorumuz için doğru cevaptır. Bir baba ile iki çocuğun yaşları toplamı elli dörttür. üç yıl önce babanın yaşı iki çocuğun yaşları toplamının iki katından altı fazla olduğuna göre babanın şimdiki yaşı kaçtır? Şimdi bugünkü yaşlarına bakalım. Baba ve iki çocuğu var. İki çocuk. Bugünkü yaşları babaya x dersek iki çocuğun yaşları toplamı ne olur? elli dört eksi x olur. üç yıl önce, üç yıl önce buraya bugün yazalım. Bugün üç yıl önce dediğimiz zaman hem babadan hem de çocukların her birinden üç çıkarmamız lazım. Buraya x eksi üç diyelim, eşittir. iki katından bahsediyor. iki diyelim. O zaman buraya da elli dört eksi x dedikten sonra her bir çocuk için üç çıkarıyoruz. Eksi üç, eksi üç. Ne kadar fazlaydı? altı fazlaydı. iki katından altı fazla. Bunu da buraya yazdım. Denklemimizi düzenleyelim. X eksi üç eşittir. Buradan iki yazdım. elli dörtten altıyı çıkaralım. kırk sekiz kalır. kırk sekiz eksi x artı altı olur. X eksi üç eşittir. iki ile kırk sekizi çarpalım. doksan altı eksi iki x artı altı olur. Sorumuzu biraz daha düzenleyebiliriz. X eksi üç eşittir. doksan altı altı daha yüz iki yapar. yüz iki eksi iki x olur. X'ler bir tarafa gelsin. üç x eksi üçü sağ tarafa alalım. yüz beş olur. Dolayısıyla her tarafı üçe böldüğüm zaman x'in değeri otuz beş olur. Bize neyi sormuştu? Babanın şimdiki yaşı. Babanın şimdiki yaşı otuz beş olur. Bu da sorumuz için doğru cevaptır.